Bir gün bir çocuk işte okuldan atılır, öğretmeni döver. Eve gelir, anası babası döver. Sokağa gider, insanlar döver. Bir gün ya artık ailesi bundan kurtulmak için yurda verirler. Yurttakiler döver. Çocuk bir gün dayanamaz artık, eve gelir. Anası, babası tutar bunu bir ustaya getirir. Ustaya der ki bu sende çırak olsun. Usta da şöyle bakar, tamam der, benimle kalsın. Ondan sonra ilk gün birkaç saat kalır. Usta der ki ben gidiyorum, al Selim anahtar sende dursun. Sabah erken gelirsin. Burayı açarsın, çay yaparsın. Çocuk şaşırır. Usta kendine güvenmiştir. Koca dükkanı teslim etmiştir. Sabah usta bir gelir ki dükkan açılmış, ortalık süpürülmüş, eşyalar dışarı çıkarılmış, çay demlenmiş. Ustayı bekliyor çırağı. Muhabbet ederler. Çocuk çok sever. Sonra usta onu insan yerine koyar, görüşlerine değer verir. Meğer bu çocuk sahipsiz kaldı, şefkatsiz kaldı, herkes onu dışladığı, öğretmenleri anlamadığı için hani kendine ait hissedeceği bir yer bulamaz. Usta ya o kadar güvenir ki usta ona güvenir. Çocuk da ona karşılık güvenir. Mesela usta yere para düşürür, çocuk ne yapacak diye. Ama çocuk onu alır ustasına verir. İşte para kaybeder, cüzdanını bir köşede bırakır, bulamadım der, çocuk bulur getirir. Ve ne olur biliyor musunuz? Sonunda o çocuk öyle o işi sever, öyle gelişir, öyle bir usta olur ki gider askerliğini yapar gelir, evlenir. O ustası onu evlendirmiştir. Çocukları olur, çok mutlu olur. Ben buna ne dedim biliyor musunuz? Yani bir kömür madeninden bir pırlanta çıkarmak ve şöyle bir yorum yaptım. Şimdi bunu bu hale getiren usta da ilkokul mezunu. Ya biz üniversite mezunu öğretmenler, ailelerin eti senin kemiği benim diye teslim ettiği bir çocuğu dışlıyoruz, anlamıyoruz, sahip çıkamıyoruz. Ama ona değer veren, onu önemseyen, onu dikkatle dinleyen ilkokul mezunu böyle bir esnaf bu çocuğu alıp işleyebiliyorsa gerçekten burada kim usta ya? O yüzden diyorum ben. Yani burada hele bir Yusuf'un hikayesi var. Ona yürek dayanmaz. Yani okuyan insanlar kitabı bırakıp kendi yaralarının nasıl depreştiğini, kendilerini bulduklarını söylüyorlar. Kısa olanı ben anlattım. Uzun olan Yusuf'un hikayesini de çok çarpıcı gelecek size inşallah. Böyle sürekli ömrü annesini babasının elinden işte kurtarmakla geçiren, ne bileyim annesi birkaç defa evlenen, sürekli böyle şiddet gören, dışlanan, sığıntı gibi yaşayan bir çocuğun verdiği hayat mücadelesi, kendini yeniden başlatması var. Tabii yaş ilerlediği için 65 yaşına gelmiş bir Gül annenin hikayesi var. Okula bile gönderilmemiş, mektup yazmayı öğrenir de bilmem kötü yola düşer diye. Sınavı kazanamayan, sınava 3 yıl hazırlanıp baraja bile geçemeyen bir gencin ona yaptığım uygulamalarla nasıl istediği üniversiteye gidişi var. Bir kaymakam arkadaşımız var. Mesela onu tanışıp gelip ondan sonra gitti. Ben yılın kaymakamı olacağım dedi. Hayaller belirledi kendisine. Gerçekten de yılın kaymakamı ödülünü aldı ve geçenlerde vali oldu. Hangi ili olduğunu, hangi vali olduğunu da siz kitaptan bakarsınız ona da. Dolayısıyla önemli olan herkese aynı şeyi yapmak değil, insanı olduğu yerde karşılayıp, ben eğitime öyle bakıyorum. Bir eğitimci Karşısına gelen öğrenciyi olduğu yerde karşılar, onu olması gerektiği yere götüren bir yol arkadaşıdır. Bu kitabın size o anlamda yol arkadaşlığı yapacağını düşünüyorum.